Herkese merhabalar arkadaşlar, Karargah'a hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün C S G O oyuncularının karşılaştığı bir sorunla ve bu sorunun tabii ki çözümünden bahsedeceğim. Bundan yaklaşık birkaç ay önce C S G O'ya gelen bir güncelleme sonrasında bizim normalde kullandığımız M S I Afterburner uygulamasının F P S sayacı artık C S G O'da görünmemeye başladı. Daha sonrasında forumlarda ve oyun sayfalarında bu sorun ve sıkıntıyla karşılaşan birçok arkadaş olduğunu gördüm. Ve bu sorunun çözümüyle ilgili hemen bir video çekme gereği duydum. Normalde C S G O'da F P S'inizi görebilirsiniz. Steam arayüzü üzerinden F P S sayacını etkinleştirdikten sonra oyun içerisindeki almış olduğunuz F P S'i rahatlıkla görebilirsiniz. Ve arkadaşlar C S G O'nun kod konsolunu etkinleştirdikten sonra artı grep kodunu yazdıktan sonra yine F P S'inizi anlık olarak alabilirsiniz. Ama M S I Afterburner uygulaması tabii ki bu iki F P S alma yolundan daha da gelişmiş bir yöntem arkadaşlar. Sisteminiz hakkında daha çok bilgiyi alabiliyorsunuz. İşlemcinizin, ekran kartınızın çalışma yüzdesini, sıcaklığı gibi değerleri de alabiliyorsunuz aynı anda. Ama demin de belirttiğim gibi C S G O'da artık güncellemeden sonra M S I Afterburner'ın F P S sayacı gözükmüyor. Şimdi bu sorunun hemen çözümüne geçelim. Öncelikle C S G O'yu bir çalıştıralım. Bakalım M S I Afterburner'ın F P S sayacı oyunda gözükecek mi? Normalde gördüğünüz gibi sol üst köşede burada F P S sayacının olması gerekiyor. Veya sağ tarafta da olabilir. Burada F P S sayacının olması gerekiyor ama şu anda görünmüyor. Aslında çözüm çok basit arkadaşlar. Buradan masa üstüne ben tekrar dönüş yapıyorum. Açıklamalar kısmına da bırakmış olduğum kodu alıyorsunuz arkadaşlar kopyalama yöntemiyle. Burada Steam kütüphanesi üzerinden C S G O'ya sağ tıkladıktan sonra burada başlatma seçenekleri ayarları var. Buraya tıklıyorsunuz ve o kodu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, kapat dedikten sonra tekrardan C S G O'yu açıyoruz. Bakalım F P S sayacı etkinleşecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi F P S sayacımız etkinleşti. M S I Afterburner'ın uygulamasını dediğim gibi daha detaylı bir şekilde burada sisteminizi takip edebiliyorsunuz. Hem F P S'inizi hem aynı anda C P U'nuzun kullanışını, yüzdesini, sıcaklığını veya işlemciniz, ekran kartınızı işte daha detaylı bir şekilde buraya bilgiler de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet dostlar, anlatacaklarım bugün bu kadardı. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kafanıza takılan soruları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol F P S'li ekranlar diliyorum. Hoşça kalın.